GameBro T V'ye hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Don't Starve oynayacağız. Günün yarısı bitmiş. Hemen <laughs> işe koysak bence iyi olur. Yanımda Oktay var. Oktay'la birlikte Don't Starve serüvenine başladık. Evet Oktay, hoş geldin.
Merhaba Ömer. Hoş bulduk Ömer. Ee, keyifli bir serüven olsun. Serimiz bize şans uğur getirsin. Bu bizim ilk oynatma listemiz olacak çünkü. Kanalımızın da ilk serisi.
Evet, kanalımıza desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Ee, öneri yapabilirsiniz. Oynam, yani şu oyunu oynayın daha iyi olur falan gibisinden önerilerinizi de açığız her zaman için. Ee, bu oyunda da öneride bulunabilirsiniz. Hani ikimiz de fazla tecrübeli değiliz ama azıcık, birazcık daha tecrübeliyim ben Oktay'dan.
Evet,
Ee, sizlerin yani öneri ve istekleri doğrultusunda hani kahramanlarımızı yöneltebiliriz.
evet. Ee, benim daha önce tekli oynamış olduğum oyunlarda Willow favori karakterimdi. Çok çok uzun süreler hayatta kalabildim. Şimdi Ömer'in de var olan desteğiyle sanırım bunu çok çok daha ileri taşıyabiliriz. Şöyle bir handikapımız var. Ben çok uzun süre ara verdim bu oyuna. O yüzden her şeyi sanki yeniden öğreniyor gibi oynayacağım. Bu yüzden de temkinli olacağım.
Evet, öncelikle arkadaşlar söylemem gereken bir şey varsa o da yaşlı ağaçları kesmeniz, genç ağaçlara dokunmamanız olabildiğince. Çünkü neden diyecek olursanız genç ağaçlar yani genç oldukları için kesildiğinden ağaç adam çıkıyor iki tane ve sizi kovalıyor ve ölmesi de inanılmaz zor bir şekilde gerçekleşiyor. Hani buna dikkat ederseniz hayatta kalma şansınız biraz daha artar. Hani bunu söylemeden de geçemeyeceğim.
Yani şu anda kesmiş olsak ve karşımıza çıksa tek yapacağımız şey ondan kaçmak olacaktır.
Yani kaçarız kaçarız o bölgede hani sürekli durur. Aynı noktada gezer durur. Yani o bölgeye göç etmez bize öldürmediğimiz sürece ki bizi de çok zorlar. Hani oyunun başında olduğumuzu da varsayarsak.
Ama evet, e, bazı yerlerde o görev olarak veriliyor mu Ömer? Hani ağaç adamı kes gibi bir şey oluyor mu?
Ee, oyunda görev sistemi diye bir şey yok. Sadece hayatta kalma. Hani nasıl kalırsan kal.
Ya şöyle
Hayatta kal yeterli.
hani bir item yapmak için gerekiyor mu? Yani kastettiğim.
Yok, e, o da normal ağaçlar gibi sadece odun veriyor. Fazladan iki kat odun veriyor, o kadar.
Evet. Yani karşılaşmasın, biz de onu kendimiz kesip edinelim. <laughs> Karşılaşmayalım. O gerilime girmeyelim şimdilik.
E, yani kesinlikle bu kanıdayım ben. Sen ne <laughs> düşünüyorsun bilemem ama
Aa, ben de katılırım sana. Muhakkak karşımıza çıkacaktır. Enteresan olaylarla yaşayacağız, e, inanıyorum. Ama henüz <laughs> çok erken.
yani kesinlikle. Mesela şimdi gece bastıracak, akşamüstü oldu. Yavaş yavaş da Odunumuzu toparladık. Çok şükür. yirmi bir tane odunum var.
Evet.
Ateş yakmak için elverişli bir alan derken, eee, <laughs> samanımın olmadığını fark ediyorum ve koşa koşa
on bir tane. Ben yakayım istersen Ömer.
bir tane saman alıyorum. Olur, çok iyi olur. İstersen şimdi yak, istersen sonra yak.
Şimdi yaktım.
En iyisini yaptın. Hani garanti olsun işimiz.
Evet.
Kozalakları şimdi ateşi körüklemek için kullanalım. Daha sonra da evimizin etrafını güzelleştirmek için kullanacağız. Ee, oyunda planlı programlı gideceğiz arkadaşlar.
Tamam.
Hani birinci gün şunu yapacağız, ikinci günü şunu yapacağız ama birinci ve ikinci günü tabii ki hayatta kalmak için çabalayacağız. Bunun için de elimizden geleni yapacağız ve yerleşik hayata geçtiğimizde güzel bir evimiz, güzel bir bahçemiz, hani onu da biz güzelleştireceğiz tabii ki. E, bu şekilde ilerleyeceğiz. Balımız olacak, arımız olacak, her şeyimiz olacak. Oyunda yapabileceğimiz her şeyi yapmaya çalışacağız. Hep birlikte.
Evet. Yani şu anda şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ömer Robinson'sa ben de Cuma'yım. Yani onun yönlendirmeleriyle elimden geleni yapacağım.
Evet.
Ee, bu arada izlediğiniz ekran benim ekranım. Yani e, maceraya, handikaplara daha açık bir ekran. O yüzden e, yapacağım bazı hatalar olursa beni mazur görün. Dediğim gibi e, çok fazla tecrübem yok. Ancak Ömer'in rehberliğinde hata sayımı minimalize etmeye çalışacağım.
Bunu neden yaptık? Yani neden, e, Oktay'ın penceresinden size izletiyoruz? Ben biraz bilgili olduğum için hani oyunu yeniden çözmek her zaman daha eğlenceli ve daha akıcılık kazandırır. Hani hatalarıyla, doğrularıyla, yanlışlarıyla birlikte. E, sizlerin de dikkatini çekecektir. Yani onu <laughs> öyle yapmasaydın daha iyi ol-, olurdu diyeceksiniz.
Evet, evet. Yani beni de o anlamda arkadaşlarımız yönlendirirse tabii ki önerilere açık olacağım. Çok da e, bu desteği isterim açıkçası.
Umarım <laughs> sağduyulu arkadaşlarımız bize yardımcı olacaktır.
Evet.
Evet, gece <laughs> tüm sinsiliğiyle birlikte bastırdı ve akıl sağlığımız gitgide düşüyor. Gecenin bunun önüne geçebileceğimiz ne var? Willow var. Willow ateşin yanına yaklaştığı zaman hani hoşuna gidiyor. Sonuçta ateşi seviyor.
Evet, söylediğin gibi şu anda zaten artıyor. Bakın, ateşten uzaklaştığımda düşüyor. Ateşe geldiğimde ise bu durum sa- önce sabitleniyor belli bir mesafede. Sonrasında ise yükselmeye başlıyor.
Ee, evet. Benim <laughs> sürekli düşüşte açıkçası bunu söylemek gerekirse. Hani bir evet.
Sana şapka yapalım istersen. Çiçek şapkası yapalım Ömer.
Şu anda elimde bir tane çiçek var. İşte sabah olduğunda çiçek toplamaya başlayabilirim sanırım.
Ben de sekiz tane şu an.
Birazcık, birazcık yemekle birlikte çiçek yapabiliriz. Mesela şöyle bir görev dağılımında bulunabiliriz. Ben çiçek toplayayım, sen yiyecek topla. O şekilde bir şeyler yapalım.
Tamam. Tamam. Peki konaklamak için gerekli olacak malzemeler neler? Yani ne yapmalıyız?
Ee, benim düşüncem şöyle, tabii bu uzun vadede olacak bir şey. Yerleşik, e, evimiz, yani yerleşeceğimiz alanda dört bir yanını duvarla kaplayıp, hani giriş kapısı kapı olarak bildiğim bir ev düzeninde tuğlalardan, yani tuğla dediğim taş bloklardan yapalım istiyorum. Hani daha estetik ve daha güzel duracağına inanıyorum.
Tamam. Bu biraz zaman alacağı benziyor yalnız.
Kesinlikle çok fazla taşa ihtiyacımız <laughs> olacak bunun için. Hani bir nereden baksan altmışıncı günde falan bu <laughs> tamamen biter. Veyahut da bitmez, bilmiyorum. Yani
Ama şimdi iki kişi olacağımız için bence şansımız çok yüksek.
yalnız sen şansını zorluyorsun genç ağaçlarla.
<laughs>
<laughs>
Ya genç ağaçlardan kastın şunlar değil mi?
Onlar da yani orta gençlikte, yaşlı olanları kesersek daha iyi olur bizim için. Hani onlar
Ben şu an göremedim açıkçası. Şu an. Aa, bak şu an var bir tane, evet.
yüzde altmışsa onda, onda yüzde yüz yani nereden baksan.
O kadar mı fazla?
Evet, mesela yani geçen bir yorum okudum. İkinci günde ağaç adamla karşılaşan arkadaşlar var. İkinci günde gerçekten hazır, hazırlıksız yakalanmış.
Evet. Ee, bir diğeri de arkadaşlar bu oyunda en önemli şeylerden bir tanesi ses. Yani sesleri de sürekli dinliyorsunuz. Çünkü bir tehlike geleceği zaman bunun bazen ilk belirtisi çıkan sesler olabiliyor.
Evet, e, birkaç gün sonra bunu canlı canlı göreceğiz. <laughs> Onun için hazırlanıyoruz.
Evet.
Yani elimizde mızrağımız olursa, bir de zırhımız, hazırız demektir ama olmazsa da kaçar mıyız yoksa girer miyiz bilmiyorum. Peki ne gelecek di-, diyenleriniz var. Tabii bilmeyenler için konuşuyorum bu oyunu. E, kurtlar var. Yanan kurtlar var. Hele en korktuğumda onlar. Öldürdüğümüzde olduğu yeri ateşe veriyor.
Evet. Alfa kurt olarak mı geçiyor onlar var?
Sanırım öyle geçiyor. Tam olarak bilmiyorum adını. Ama yani o kurtlardan, çoğunlukla bütün kurtlarla ben meydanda savaşmayı tercih ederim. Hiçbir şeyin olmadığı bir alanda.
Evet.
Çünkü evin içinde olsa bütün yaptığımız emekler boşa gidecek şekilde bir olay.
Ama ama işte şöyle bir durum söz konusu. E, kurtlar gece saldırdığı için kaçamıyorsunuz. Ateşin etrafında kalmak durumunda olduğunuz için kaçamıyorsunuz yani.
O bazen değişebiliyor. Hani sabaha karşı da saldırmaya kalkabiliyorlar. Hani sabah olunca da oluyor.
Tabii tabii ben bir keresinde bana saldıran kurtları domuz çiftliğine götürmüştüm. Domuzların kaldığı kasabaya.
<laughs>
Orada çok büyük rahatlıkla kesmiştik.
Evet. Bu arada oyunda iki tane koruyucu hayvan var. Domuzlar ve bufalolar. Şu anda biz bufaloya pek rastlamadık. Çünkü bufalonun yakınlarında bile değiliz.
E, bunu nereden anlıyoruz? Çimlerin değişip değişmemesinden. Hani, e, böyle otumsu samanımsı bir çim türünde bufalolara daha yakın olduğumuzu biliyoruz. Ama öyle bir yere henüz denk gelmedik derken haritamın sağında görüyorum öyle bir yer.
Hemen ben de bakacağım.
Sanırım alt kısmında bufalolar var.
Evet.
İnanıyorum ki.
Zaten şu an e, arazi teşkil gibi birazcık dolaşıp karşılaştığımız yerlere göre bir nokta belirleyeceğiz. E, çok büyük bir handikap olabilir. Eğer ki araştırmadan bir konum belirtir de orada yerleşirsek bu bizim için çok sıkıcı olabilir. Çünkü sürekli uzak yerlere gidip gerekli madenleri, gerekli tesisatları temin etmek durumunda kalabiliriz.
Evet, o yüzden stratejik noktaları seçmemiz gerekiyor. Yerleşik hayata geçeceğimiz alanı belirlemeli, belirlemek için. Ee, bunun yanında da hani ben çiçek toplayacağım diye yola çıktım ama hiç çiçek toplayamadım açıkçası.
Evet.
Onun da farkına vardım. <laughs>
Evet, şu anda akşam üzeri oldu. Hava karardı.
Ama bol bol yemişimiz var.
Ee,
Hani bugüne de çıkartabilecek şekilde yemişimiz var.
evet,
Aynı zamanda, ee, çok da açım.
şu an yiyeceğin yoksa yardımcı olabilirim. Benim
Var var. İki tane ağzıma havuç attım. Kendine geldi midem.
<laughs> sen doyabiliyorsun anladığım kadarıyla küçük şeylerle.
Ve evet, maalesef <laughs> yani ufak tefek bir şeyim gördüğün gibi. Çok yiyorum.
Aynen öyle.
Şimdi evet.
Acaba ilerleyen günlerde iştahı artar mı acaba karakterlerin?
Pek sanmıyorum ya. Mesela.
Hani böyle bir havuçtan ziyade bir yarım ekmek döner falan kafasında olur mu yani?
<laughs> Ya çok acıkırsa neden olmasın ama hani oyunda en doyurucu şeylerden birisi mısır. Kesinlikle mısırın patlamamış hali. Bunu tekrardan söyleyeyim. Hani daha önce söyledim mi hatırlamıyorum ama mısırın patlamamış hali.
Evet.
Muhteşem bir doygunluk oranı var.
Allah Allah hiç denemedim. Zaten e, bulabileceğimiz bir ürün değil tarlada. Sanırım yetiştirmemiz gerekiyor değil mi onun için?
Kesinlikle bunu kendimiz yetiştiriyoruz ya da yetişmiş yerlerden çalıyoruz.
O da olabilir. Genelde kimler? Domuzlar mı yetiştiriyor bu?
Domuzlar yetiştiriyor. Onlar da yerleşik hayata geçiyor. Bizden daha düzenli bir hayatlar oluyor.
Evet.
Yani gerçekten imreniyorum onlara baktıkça.
Açıkçası hani onlara yakın olmak benim işime gelir.
Hani onlarla hani bir havuç verip ya da bir yemiş verip dost olabiliriz, dost kalabiliriz. Yoksa onun dışında hani tarlasına, yemişini sarktığımız zaman gerçekten kızabiliyorlar.
Evet. Peki şey soracağım Ömer. Ee, domuza mantar verdiğimizde Kurt adam olma ihtimali var mı? Dönüşüyor mu kurt adama?
Ee, açıkçası oyunda domuzların kurt adam olduğuna rastlamadım ama öyle bir şey var tabii ki.
Ben ben karşılaştım açıkçası. Ben karşılaştım.
Ben onu şöyle okudum. Hani bir domuzu kestiğin zaman o domuzun etini diğer bir domuza verdiğinde kurt adama dönüşüyormuş.
Evet, aynen bu şekilde gerçekleşti.
Domuz adam.
Aynen bu şekilde gerçekleşti. Olay da şöyle gelişti. Ben anlatayım sana istersen.
Evet.
Ee, geziyordum arazide, bir domuz anlam veremediğim şekilde bana saldırdı ve e, ben o domuza saldırmak durumunda kaldım.
Evet.
O arada e, çok gelişmiştim ve domuzu alt ettim. O domuzdan çıkan eti e, bir başka domuza, e, domuzları üzerinde biliyorsun çünkü açım, yemek arıyorum falan gibi böyle bir iletiler oluyor İngilizce.
Hı. Evet, evet.
E, verdiğimde o hemen orada dönüştü, biliyor musun? Yani yanılmıyorsam bir, bir değildi ama birkaç tane verdiğimde dönüştü yani.
Ya oluyor çünkü ben de öyle okudum. Hani kendi etlerinden verdiğinde öldürüm.
Ama yanılmıyorsam, yanılmıyorsam ben o eti pişirip vermiştim.
Domuz adam olabiliyorlar yani. O kurt adam olabiliyorlar. Ee, nasıl verirsen <laughs> ver önemli değil. Onların etini yediklerinde onlar da zarar görüyor.
Yani mikrobu ölmüştü hala, kurt adam oluyorsa sıkıntı domuzda.
<laughs> Kesinlikle öyle. Evet, gecenin sonuna yaklaşırken videonun da sonuna geldik arkadaşlar.
Evet.
Bu videoları iki gün iki gün çekmeye özen göstereceğiz. Çünkü e, YouTube'a koymakta güçlük çekiyoruz. Bunu da daha kolay bir hale getirmek için böyle bir yola başvuruyoruz. Arkadaşlar bize desteklerinizi dislike, like şeklinde yorumlarınızla da yaparsanız gerçekten bunlar bizim için çok önemli şeyler. Sizler bizim için çok değerlisiniz. Sizlerin önerileriyle, e, istekleriyle birlikte hareket etmeyi çok istiyoruz. E, sağlıcakla kalın, iyi oyunlar diliyorum. Benden bu kadar.
Teşekkürler arkadaşlar desteğiniz için şimdiden. Size de iyi eğlenceler, iyi günler dileriz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.